Evet, selamlar Mustafa Bey.
Merhaba Fuat abi.
Ee, selamlar Mustafa.
E, merhaba Fuat abi, ben Mustafa.
Güven Türk soyadını hatırlamadım birden, hangi Mustafa?
Ee, bu Barış abinin programında mesaj yazmıştım.
Hah. Tamam, hatırladım şimdi. Şimdi hatırladım.
Evet, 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 evet.
Tamam, nasılsın Mustafa, iyi misin?
İyiyim Fuat abi. Sizleri sormalı. Aylin ablayı da merhaba demek istiyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Merhabalar.
Ee, evet, radyodan duymadığım için biraz farklı oluyor da şimdi bu ilk radyoya bağlantım oldu.
Harika. Peki e, daha evvel mailleşiyorduk galiba. Mailini alıyordum.
Evet, evet Fuat abi, mail yazmıştım.
Doğru. Şimdi hatırladım. Evet.
Ee, o mail adresini güncel, yani günlük olarak da kontrol ediyor musun acaba?
Ediyorum, evet.
Tamam, yani o benim mesela şeyim vardı, bir, birkaç sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, Fuat abi, ben müzikle ilgileniyorum.
Hı hı.
Ee, hevesliyim bu konuda çok.
Evet.
Onu maillerde de belirtmiştim. Yalnız bu hevesimi kaybetmek istemiyorum. Çünkü güncel ortam şartları, hani müzikten çok para kazanamamak olsun.
Hı hı.
Ee, ve ben İzmit'te yaşıyorum. İstanbul'da olmadığım için yani bir dezavantaj var elimde. Ee, müzikle ilgilenemiyorum.
Ee,
Sahnelerde olmayı çok istiyorum. Bu yüzden
valla eğer bir kere bir kere hemen şöyle söyleyeyim. Ee, İzmit tabii bu işi takip etmek için biraz e, zor bir yer. Biraz uzak kalıyor. Çünkü e, ne de olsa İstanbul'da yaşayıp e, ertesi gün sabahleyin saat dokuzda şuraya gel dedikleri zaman
evet.
Evet.
gidebilmen lazım.
Evet, evet.
Ee, bir de tabii e, çok sabır işi bu. E, kaç yaşındasın Mustafa sen?
yirmi üç oldum ben Fuat abi.
yirmi üçsün.
İyi aslında, gençsiniz daha.
Daha gençsin, daha çok vaktin var. Yılma. Ee, devam et. Ee, biz çünkü biliyorsun başımız saçımız döküldükten sonra otuz beş yaşında ancak meşhur olabildik. Demek ki demek ki öyle bir e, şansın her zaman var.
Evet, evet.
Ee, bence şey yap, bir de parçalarını tabii e, dinlemem lazım. Benim o e-mailime gönderirsen sana fikrimi söylerim. Zaten daha evvel de söylemiştim galiba.
Evet, evet, evet Fuat abi.
Evet. Tamam o zaman Mustafa devam et. Ee, sana inşallah kötü bir şey söylemedim. Çünkü benim maalesef eğer beğenmemişsem de valla sen bu işi derhal bırak da demiş olabilirim.
Yok yok Fuat abi, öyle bir şey demedin, öyle bir şey demedin.
Harika.
Ee, yani ben o kayıtları interneti kapattım evimde. O yüzden bir süredir de yazamıyorum.
Hı hı.
Sürekli programları dinliyorum.
Hı hı.
Ee, o yüzden onu belirtmek istedim. Yalnız yani işte elimizden tutan büyükler olması lazım. Saygı duyuyorum sana. Ben doğduğum tarihte e, siz şeyde M F Ö Sufi ile Eurovision'a gitmiştiniz.
Of be, vay be.
Yani onu biliyorum. Bu arada Fuat abi ne kadar konuşabiliyoruz?
Valla
Bir süremiz var mı?
Yok, çok uzun konuşamayız çünkü hakikaten kısıtlı süremiz var. Biraz sonra zaten haberlere gireceğiz.
Tamam, tamam. Tamam, şimdi kapatacağım o zaman. Ee, Aylin ab- evet.
ben sadece size bir şey söylemek istiyorum Mustafa Bey.
Evet.
Ee, gerçekten e, gençsiniz ve gerçekten vaktiniz var. İyi şarkılarla e, doğru zamanda doğru yerde doğru insanlarla karşılaşırsanız, yani bu şartlar gerçekten gerekiyor. Ama en önemlisi iyi şarkılar.
Bak bu çok önemli bir şey söylüyor. Doğru zamanda doğru insanlara ulaşmak. Bak bu, bu, bu e, evet olabiliyor aynen.
Yani yoksa bir sürü iyi şarkı da heba olabiliyor. Biraz zor bir e, sektör ve gerçekten başka iş yapmak istemeyen, başka işi asla düşünemeyen, hiç yılma ihtimali olmayan insanların e, başarılı olabildikleri bir sektör. Bazen ilk seferinde on sekiz yaşında şans gülüyor insanlara, bazen de işte e, daha zaman alıyor.
Ya.
Bende de öyle oldu. E, uzun zaman aldı. İlk albüm çıktıktan bir beş altı yıl sonra e, bir şeyler hareket etmeye başladı. Onun için biraz sabır işi gerçekten, ama mesela benim elimden tutan filan kimse olmadı.
Ya.
Yani o büyüklerin elinden tutması eskiden olan bir şeymiş.
Evet.
Artık kimseden öyle bir şey beklemek yok.
Evet.
Herkes kendi işini kendi yapıyor. Böyle bir dünya çünkü.
Evet.
Ee,
Bir de tabii şöyle bir şey var. Çok güveniyorsan parçalarına, hakikaten çok güveniyorsan ve bir işte benim gibi birisinden veyahut da bir, bir, bir akıl aldıysan olabilir devam et diyorsak eğer, o zaman e, pamuk eller cebe, kendi prodüksiyonu kendin yapacaksın.
biz öyle yaptık.
Artık hayır, biz, bizim şimdi bu devirde inan plak şirketleri e, hiç acıma, acımıyorlar.
Yani e,
Yani e, sana gelip ben sana paraları yatırayım, sana bir şeyler yapayım falan.
<laughs> Yok, yapmıyorlar albüm zaten.
Artık yapmıyorlar. Albüm de yapmıyorlar.
Herkes kendi albümünü kendi yapıyor.
e,
Dolayısıyla kendi e, şeyini, e, kaderini kendin çizeceksin.
e, Fuat abi, yani yanlış anlaşılmamışımdır umarım. Ben e, daha çok hani besteler yapmıyorum. Yani ben gitarcı kimliğimle piyasada olmak istiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
E, yani şu ana kadar zaten iki tane beste yapabildim sözlü olarak.
Hı hı.
E,
Hocam herkes beste yapacak diye bir şey yok ama gitarist olarak da sahnelerde olmanız gerekiyor o zaman.
evet. Evet, yani yine ön planda olmak istemiyorum.
İstanbul'da olmanız gerekiyor.
Evet, evet, çok doğru, çok doğru.
Peki.
Size şanslar, iyi şanslar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Göre, görüşmek üzere Mustafa.
Görüşmek üzere Fuat abi, iyi geceler.
Sağ ol.
İyi geceler.
Ya işte böyle bir durumu var değil mi? İnsanların e, ya,
E, çok zor, bizim de e, öyleydi durumumuz ilk başladığımızda. E, kendine inanmak en önemli şey.
bence de.
Yani yaptığın işin iyi olduğuna inanmak, güvenmek. E, akıl alıp sizin gibi insanların desturunu aldıktan sonra yani bu iş iyidir, bu işte ilerle diyorsa birkaç e, güvendiğiniz insan, ilerlemek lazım.
Hı hı.
Tek yapılacak şey sabır yani.
Valla ben, ben özellikle e, her gönderilen şeyi dinliyorum.
Sabır ve çalışma. Hı hı.
E, çünkü biliyorum aynı acıyı zamanında bir, bir sürü insan çekti. Parçalarını dinletemezler, yapamazlar, fikir alamazlar.
Tabii.
Ama bizim zamanımızda biraz e, daha abiler vardı. Hakikaten e, yardım ederlerdi, dinlerlerdi.
Doğrudur. Doğrudur tabii. Artık yok öyle bir şey.
E, şimdi şimdi öyle bir şey yok.
Yok.
Kimsenin kaybedecek zamanı falan yok. Hatta beğense de rakip olur diye belki de önünü bile kesmek isteyenler olabilir.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Evet, peki o zaman albümden e, Güzel Gözlü Güzel Çocuk şarkısını hep beraber dinliyoruz.